Herkese merhaba. Şu an yanımızda Gelecek Partisi Eskişehir Milletvekili aday adayı Meral Özdoğanlı var. Kendisini tanımaya çalışacağız. Ben zaten epeydir tanıyorum. Çok seviyorum kendisini ama biraz da size tanıtmak istedim. Meral Hanım hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor.
Siyaset hayatınızda hareketli değil mi?
Oldukça hareketlendik.
Duyuldu mu aday adaylığınız? Siz çok duyurmadınız. Ben istihbaratlarımı kullanıp getirdim sizi buraya ama
Evet, evet, çok fazla kendi açımızdan evet yapılmadı.
henüz resmi duyuru yapılmadı. İlk defa burada öğrenecek insanlar. Bizim basında bile isminiz geçmiyor.
Evet, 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 doğrudur.
Yani gazetelerde, televizyonlarda. Meral Özdoğanlı kimdir? En önemlisi kaç yaşındadır?
Meral Özdoğan'ın yaşıyla gurur duyan bir kadındır. 54 yaşındadır. 3 kız annesidir.
Hiç göstermeyen bir kadındır.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Senelerce Okul Aile Birliği Başkanlığı yapmış bir kadındır. Esnaftır. Sıfırdan gelen bir kadındır. Çok iyi bir annedir.
Çiftçi bir kadındır. Çiftçi bir kadındır.
<laughs> Çiftçi bir kadındır.
Üreten bir kadındır.
Emekçi bir kadındır. Genelde de hep öyle diye de bilinir.
Eli lezzetli bir kadındır da ben ekliyorum.
Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.
Çünkü çok, yani biz Gelecek Partisi'ne Eskişehir yerel basın olarak davet ediliyoruz. Dışarıdan hiçbir şey almıyorlar. Hiçbir şey.
Evet, evet,
Hepsi Meral Hanım'ın mutfağından ve çiftliğinden geliyor.
evet, evet.
Ve müthiş ürünleri var. Şimdi reklama girmesin diye veremiyoruz ama biz senden memnunuz abla.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Teşekkürler.
Net söyleyeyim.
Valla biz de sizlerden.
Aday adaylığını duyunca da tam destekledim. Yani elimden geleni desteği veririm.
Ay çok teşekkür ediyorum.
Artık ne kadar gücüm varsa.
Genelde duyanlar öyle söylüyor.
Evet. Şimdi Meral abla, neden Gelecek Partisi?
Hayırlısı diyelim. Neden Gelecek Partisi? Biliyorsunuz bizim çınar yaprağımızın 5 tane kolu var. Yani adalet, demokrasi, refah, eşitlik, siyasi ahlak. Ben buna inandım ve o yüzden Sayın Ahmet Davutoğlu çınar yaprağının altına girmeyi tercih ettim diyelim.
Yani bu sebepten.
Evet.
Şimdi Gelecek Partisi Eskişehir'de güzel bilgi görüyor.
Evet.
Siz de teşkilatın içerisindesiniz kurulduğundan beri neredeyse.
Evet. Evet.
Gördüğünüz ilgiden memnun musunuz?
Ben çok memnunum. Tabii ki çatlak sesler çıkmıyor mu? Çıkıyor.
Ama dışarıdan duyulmuyor. Bu da bir avantaj.
Tabii ki ama hani onlarla da konuşulduğu zaman ikna olan bir kesimimiz var. Ben genelde kırsalda, hani Eskişehir'den ziyade kırsalda olmayı tercih ediyorum. Belki de işimin gerektirdiği şey bu diye düşünüyorum. Çünkü şimdiki zamanda gördüğümde Eskişehir'in hep içine herkes eğilmiş. Kırsalında kimse yok.
Ben o yüzden kırsalı tercih ediyorum.
Yani Eskişehir'in 900 bin nüfusu var, 800 bini merkezde yaşıyor, 100 bini dışarıda yaşıyor.
Evet.
Meral Hanım daha çok o 100 bin kişiyle ilgileniyor.
Evet, evet.
Ya da parti öyle görevlendirdi ya da sizi oraya uygun gördüler. O da olabilir.
Evet, evet olabilir.
Şimdi biz bütün aday adaylarına bir soru soruyoruz ama genelde daha teşkilatın dışında oldukları için bir soruyu soruyoruz. Şimdi sana biraz tuhaf gelecek ama teşkilatlarla aranız nasıl diyeceğim. Siz teşkilatların başındaydınız zaten.
<laughs> Yani.
Bu soru ilginç bir soru oluyor. O zaman şöyle toparlayalım. Teşkilattakiler ve il başkanıyla aranız nasıl? Onlar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ama ben biliyorsunuz partinin en yaşlı kişisiyim.
Ben biliyorum, halk bilmiyor.
Halk bilmiyor. O yüzden genelde hepsi çocuğum gibi, kardeşim gibi. Bizim diyaloglarımız da o yönde. Ve sağ olsunlar beni hiç kırmıyorlar. Onların da desteği benim için çok önemliydi.
Elin lezzetli ya belki.
<laughs> O ikinci plan diye düşünüyorum.
Ben çevirip çevirip oraya.
Bu sözümün arkasında sürekli durmam belki en büyük avantajım. Onlar da bunu biliyorlar. Tabii ki bunun karşılığında el lezzeti de var.
Vallahi bir telefon açtım.
<laughs>
Seve seve oldu. Yani seve seve oldu.
Yani tabii ki ne zaman isterseniz.
Biz senden memnunuz, bak bir daha söylüyorum.
Teşekkür ediyorum.
İl başkanı ile ilgili yorumlarınız.
İl başkanımız bana göre çok bilgili, donanımlı, altyapısı çok güçlü bir il başkanı ve ilerisini olacakları, siyasi anlamda olacakları herkesten önce görebilen bir Allah vergisi bir şeye sahip.
Mahir Sayın.
Mesela Altılı Parti daha kurulmamıştı. Gene ilk kahvaltıyı biz o altılı liderin buradaki il başkanlarıyla yaptık. Bizden sonra da Altılı Parti kuruldu.
Biz Mahir Başkan'la röportaj yaptığımızda 5-6 ay sonrasını konuşuyoruz. Sonra bir de onları değerlendiriyoruz.
Evet. Evet.
İşte ekmek şu kadar olacak, 4-5 lira olacak dedi, oldu.
Evet, evet.
Ayçiçek yağı şu kadar olacak dedi, oldu. Yumurta tanesi 2-3 lira olacak dedi, oldu.
Evet.
Böyle önden gidiyor.
İşte öngörüsü <laughs>
Belki senden bilgi alıyordur. Bu konularda yani tarımla alakalı.
yok. Öngörüsü yüksek bir il başkanı.
Ben partide olsam tarımla ilgili her şeyi sana sorarım. Çünkü işin içindesin fazlasıyla. Oradan devam edelim.
Teşekkür ediyorum.
Bu yumurta fiyatları, kıyma fiyatları, peynir fiyatları ne olacak abla böyle ya?
Valla o gün il başkanımız da söyledi. Marketin birisinde hatta bir fotoğraf çekilmiş. Bonfile etin 600 lira olduğu söylenmiş.
Daha acı bir şey söyleyeyim mi? 210 liralık kıyma için insanlar bir saat sıra beklemişler.
Maalesef.
210 lira geçen ay çok pahalıydı. Şimdi insanların kuyruğa gireceği bir fiyat oldu. Çünkü 300 liraya civarında bir fiyat var kıymada.
Maalesef.
Ne olacak bu işin sonu?
Yani.
Seçime kadar böyle mi gidecek?
Bakın böyle gidecek tabii ki ama hani besicilik olarak konuşayım ben ya da çiftçilik olarak konuşayım.
Bizim doğuda genelde et rezervimiz fazla. Genelde bu dışarıdan gelen etlerin fiyatları ucuzlatacağını söylediler. Ben buna inanmıyorum. Çünkü doğuda sürüyle gezen hayvanlar var ve oranın üreticisi de, ki bu benim işim mesleğim olduğu için söylüyorum. Hayır, gelip bizden canlı hayvan tedariki isteyen yok.
Yani Iğdır'daki, Van'daki, Ağrı'daki hayvanlar, Kars'taki hayvanlar batıya gelmiyor ya da tercih edilmiyor.
Kars'taki gelmiyor ve satışı da yapılmıyor.
Kurbanda gelecek bunlar, daha önce öyle alacağız.
Evet, ancak öyle. Ancak öyle.
O da besici kendi getireceği için.
Hani ithal etin bitirilip yerliye dönmesi ve mesela benim icraatlarımın arasında ben buna ciddi anlamda eğilmek istiyorum. Yerli hayvanın daha uyguna geldiğini halkımız da görecek.
Şimdi biz il başkanlarıyla, bütün siyasi partilerin il başkanlarıyla röportaj yaptığımızda bu aralar süt çok konuda çok konuşulan bir konu. 20 lira oldu litresi neredeyse.
25.
Yani sizin 25 de market, zincir marketler 20 civarı.
Ha evet. Evet.
Yakında böyle giderse ithal süt içeceğiz diyorlar. Siz de bu tehlikeyi görüyor musunuz?
Tabii ki görüyorum. İthal olduğu zaman daha da fiyatın daha sonrasında ilk başta bir ucuzluk olacak. Ondan sonra artacak.
Ucuzluk dedi, 20'yi koruması olacak yani.
Hayır, bugünün şartlarında ucuz.
Çünkü hep öyle oldu.
Yemin çuvalının
Yani ithalat ucuzlatmıyor. Mevcut fiyatı koruyor. İşte sıkıntı orada.
ama olmayacak.
O da olmayacak.
O da olmayacak. Daha da pahalanacak, emin olabilirsiniz.
Çocuklar ne içecek? Hadi biz yetişkinler daha az içsek veya hiç içmesek de bir miktar olur ama yani nasıl olacak bu işler?
Maalesef, maalesef. Sonuçta bizim çocukluğumuzda, gençliğimizde alt yapı.
Bu yumurtadaki sorun ne?
O da ithal. Her şeyimiz ithal artık.
Yem, işte gübre.
Tabii ki. O da ithal. Yurt dışından geliyor yemler.
Tavukların beslendiği şeyler.
Tabii ki onlar da ithal.
Yani
Hepsi dolar bazında olduğu için euro ya da dolar.
yerli milli üretim sadece lafta mı kalıyor?
Sadece lafta kalıyor. Ama bunun düşürmenin şeyleri de var. Onları yapabilirlerse tabii ki çözecek.
Gelecek Partisi çözecek mi bunları?
O yüzden buradayız.
Var projeler. O mutabakatlar boşuna yapılmadı diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Üreten Türkiye, güçlü Türkiye.
Aynen ve evet.
Kadınlarla daha güçlü Türkiye, değil mi? Efendim Eskişehir'in sorunlarını konuşmak istesek neleri söylersiniz bize? Sizce ne geliyor aklınıza?
Şimdi herkesin ortak dili.
Ya şimdi bir şey söyleyeceğim.
Kuzey Anadolu yolu derler, Güney Anadolu derler.
Biz burada Meral abla samimiyetine güvenip kesiyorum.
Tabii ki.
Şimdi biz burada hangi adayı alırsak alalım trafik sorunuyla kentsel dönüşüm diyecek.
Aynen. Hep onu diyecekler, onu diyecekler.
Demek ki gerçekten büyük projeler, yani büyük proje diyorum, büyük sıkıntılar neden çözülemiyor sence?
Evet. Rant diyelim.
Yani yerel belediye ile iktidar partisinin aynı olmamasıyla mı?
Evet.
Bundan. Çünkü Kütahya ve Afyon bir sıkıntı yaşamıyorlar bu konuda.
Evet. Evet.
Çünkü hep benzer yanıtlar duyduğum için sizin adınıza da yanıt verebiliyorum yani.
Evet. Evet. Ama ben bundan ziyade kadına yönelik geride kalmış. Mesela bizim Eskişehir'imiz üniversite ağırlıklı, üniversite öğrencisiyle.
Hı hı.
Onlar da mesela bir kötü alışkanlıklar.
Onu da bırakın, altyapısının olmayışı, çocukların, gençlerin daha ilkokullardan başlayarak
Zehirli madde.
maalesef onlara şu sıra özellikle son 5-6 seneden beri onlara yönelmesi benim içimi acıtan ve bunların tedbirinin de geç kalındığını düşünüyorum ki bizim ilkelerimizin içinde bu da var. Kötü alışkanlıklar da var. İnşallah onları da çözeceğiz. Ve kenarda köşede kalmış birçok kadının şiddet görüp bu şeyden kaynaklı
Yani son 2-3 ay içinde 2-3 tane kadın Eskişehir'de katledildi.
maalesef.
Bağlarda olsun, diğer mahallelerde olsun.
Altyapısına baktığınız zaman bu maddelerin tesirinde olan insanların gerçekleştirdiğini de görebilirsiniz. Kadına şiddetin bunlara da %80 bağlı olduğunu düşünüyorum ve sessiz kalan çok insanımızın olduğunu düşünüyorum.
Size vaatlerinizi sormayacağım çünkü problemlerin farkındasınız.
Evet, maalesef, maalesef.
Yani problemleri ortadan kaldırmak adına altılı masa iktidarı olarak, değil mi ki?
Evet.
Çünkü bir tek Gelecek Partisi'ne sormuyorum ben burada.
Tabii ki.
Altılı masanın bir paydaşı olarak soruyorum size.
Evet.
Peki 6 tane milletvekili çıkacak. Senin gönlünden geçen nedir? Ya da gerçekçi bakarsan 6 milletvekilinin kaç tanesini altılı masa çıkartacak?
Ama onun şimdi de hani siyaset yapmak istemiyorum.
Bakın Eskişehir'de 6 milletvekilinin olması hep 6'dan gitti işe.
<laughs>
Gönlünüzden geçeni ve mantığınızdakinin ortak paydasını sorayım.
Yok, onu zamana bırakalım diyorum. Yaşayıp görelim en güzeli.
Bir rakam alaydık ama ya. Böyle tahminleri alıyoruz millet.
Yok, almayın, almayın.
Ama sizin ittifakta genelde 4'e 2, 5'e 1 yorumları çok yapılıyor.
<laughs>
İttifak olarak.
Ya onlar yapılabilir. Hani ben <laughs> yok, o abartmayalım.
6'da 6 diyen de gördüm. Bir tane de muhalefet bıraksınlar değil mi? Bir iki tane de.
Ay, yok, abartmayalım artık onu. Onu 15'inde, ayın 15'inde hep birlikte görmüş olacağız.
Şimdi abla Eskişehir'de tahmini 700 bin civarı oy kullanılacak. 900 küsür bin şey var ama bu 725 bin civarı vatandaşın da %10'unun sandığa gitme eğilimi gözükmüyor yapılan araştırmalarda. Bu da 70-75 bin oy yapar.
Maalesef.
70-75 bine vekil oluyor bir bağımsız.
Milletvekili çıkartıyorsunuz, evet.
Tabii bu sandığa gitmeyenlere neler söylemek istersiniz? Aman bir oydan bir şey olmaz. Ya da bunların hepsi aynı diyenlere neler söylemek istersiniz?
Hayır, bana göre bir oydan çok şey çıkar. Bizim halkımızda son yaşananlardan sonra bir salış, kendini salma, kendini bırakma.
Çünkü hep aynı hükümet kazandı.
Ha, evet. Zaten sonunu biliyoruz. Zaten kim gelecek onu biliyoruz.
Bunlar yine kazanır. O da var mesela.
Bir şekilde. Bunu da herkes
Trafoya kedi girer mi bu seçim?
Girmesin diye çalışacaksınız.
Onun için cebelleşeceğiz diyelim. Ama bizim için bir oy, bizim için demeyeyim, insanlık için.
Ya
Tamam, memnunsanız bu pahalılıktan, bu korkulardan.
şikayet etmeye hakkınız olması için oy kullanın diyorsunuz yani. Hem sandığa gitme hem de şikayet et yani.
Aynen öyle. Evet ve bunu yapanlarımız da çok. İnsansanız gidip oyunuzu vermenizi isterim.
Yani altılı masa olur, Cumhur İttifakı olur, diğer partiler olur bir şekilde oyunuzu kullanın. Kime verdiğinizin çok şey yok.
Aynen, aynen,
Demokratik hakkınızı kullanın diyorsunuz.
aynen.
Son sorumuzda genel başkan hakkındaki yorumlar oluyor. Sevgili Ahmet Davutoğlu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, benim babam çok dürüst bir adamdı, çok sevilen bir adamdı. Ona baktığım zaman ben onu görüyorum. Liyakati, adaleti, dürüstlüğü. Farkındaysanız bu altılı masada da kendisi için hiçbir şey hemen hemen talep etmeyen bir adam. Masayı toparlamaya çalışan bir adam. Bu altılı masayı nasıl toparladıysa Türkiye'yi de tekrar geri böyle toparlayacağını düşünüyorum.
Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı yardımcısı olduğu formülünü de Ahmet Davutoğlu'nun bulduğunu, düşündüğünü iddia edenler var. İspatlayamayız. İYİ Partiler Meral Akşener buldu diyor. Sizin partinizdenkiler Ahmet Davutoğlu diyor.
Evet.
O bir sır olarak kalacak gibi gözüküyor.
Evet, sıra olarak kalabilir.
Meral abla çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ediyorum.
Gelecek Partisi Eskişehir Milletvekili aday adayı Meral Özdoğanlı ile keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Neden Gelecek Partisi'nde olduğunu anlattı. İl başkanı hakkındaki görüşlerini bildirdi. Teşkilatlarla abla kardeş olduğunu söyledi.
Evet.
Ben de elinin lezzetli olduğunu iddia ettim orada.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Eskişehir'in sorunlarından bahsettik. Biraz Altılı Masa'nın seçimleri kazanacağını ama kaç tane milletvekili alacağını rakam vermeyerek anlattı. Sandığa gitmeyenlere seslendi son olarak. Bir de Ahmet Davutoğlu hakkında güzel düşüncelerini paylaştı bizimle.
Evet.
Görüşmek üzere.